Merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Ben Arda. Esra soru sormuş. Onu cevaplamak için müzikli video gelecek demiş.
Ben çekeyim mi?
Onu da işte müzikli video şöyle gönderiliyor Ali'cim. Belki sözler de benim abim. Müzikli video şöyle gönderiliyor. Böyle video çekiyorsun, hani başlık atarken şey var ya, müzik resmi, nota, müzik notası, ona tıklayacağım. Sonra bir müzik seçiyorsun, artıya tıklıyorsun. Tamam'a tıklıyorsun, sonra videoyu başlat. Ama başlığı yaz, başlat, yükleye bas buna. Başlığı yaz, başlat, müzikli olacaktır o video. Arkadaşlar ben biraz hastayım da.
Ben de hastayım, hiç
Şimdi e, ona bastığında yükleye bas. Ondan sonra müzikli video olur o. Tamam mı? Hatta ben bunu müzikli yapıyorum. Bye.